Bir kere de kötü yap be. Bir kere yani.
<laughs> Pastanedeki tatları yapmaya devam ediyorum. Bugünün konusu Malaga. Görselleri bu şekilde, bakalım yapabilecek miyim? Kremayı yaparak başlıyoruz. üç su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, otuz gram un, altmış gram nişasta. Dolaba kaldırıyoruz. Kekini yapıyoruz. dört tane yumurtanın sarısıyla beyazını ayırdım. Yumurta sarılarımı ılık suyla çırpıyorum. Kuru malzemelerimin hepsini ayrı bir kapta karıştırıp eleyerek ekledim. Kremam iyice soğuduğunda içine bir paket krema ilave ediyorum. Bakın sert kıvamlı olacak, bu püf noktası. Ganaj için üç yüz mililitre krema ve üç yüz gram çikolata kullanıyorum. Çikolatayı krema ısınınca içine ilave ettim. Öbür yandan hazırladığım kremayı sıkma torbama alıyorum ve keklerimin üzerine sıkıyorum. Eğer vaktiniz varsa kremayı sıktıktan sonra bir müddet buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Çünkü üstüne muzu koyduğunuzda sabitlemesi birazcık zorlaşacak. Hazırladığım ganajı üstüne döküp daha sonradan süslemeleri ekleyip buzdolabına geri gönderiyorum. Bir iki saat dinlendikten sonra dolapta eminim çok lezzetli olacaktır. Onu yiyebileceğim mi? Çok büyük.
<laughs>